E, merhaba değerli izleyenler. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. E, sizlerin de bildiği gibi geçtiğimiz ay içerisinde yedi, sekiz ve dokuz Ekim tarihleri arasında Afyonkarahisar'da Gastronomi Festivali'ni gerçekleştirdik. Hakikaten coşkulu ve yoğun bir katılımla bu festival gerçekleştirildi. Afyonkarahisar Valiliği, Afyonkarahisar Belediyesi, Profesyonel Aşçılar Derneği ve e, TÜRSAB, yani Türkiye Seyahat Acentaları Birliği e, Afyon Temsilciliği'nin ortaklaşa hazırladığı bir e, festivaldi bu. Bu, bu yıl farklı bir festivaldi. Efendim e, yanımızda Profesyonel Aşçılar Derneği Başkanımız Sayın Hamza Kalkan var. E, Hamza Bey hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok sağ olun. Festival yorgunluğunu henüz hala üzerinizden atamamış gibi bir görüntü var.
Evet, kolay değildi.
Ee,
Ee, yaklaşık biz üç aydır hazırlanıyoruz. Ee, yeni bitirdik.
evet.
Ee, tabii bittikten sonraki de bir toparlanma sürecimiz vesaire derken daha yeni yeni böyle <clears throat> yorgunluğumuzu atmaya çalışıyoruz.
Peki. Ee, şöyle e, Hamza Bey, e, festivali geride bırakalı yaklaşık bir ay oldu.
Evet.
E, çok güzel e, izlenimlerimiz oldu bizim de. Biz de katıldık. Üç gün boyunca oradaydık. E, izledik, gördük. Hakikaten başarılı bir organizasyondu. E, bu anlamda neler söyleyeceksiniz? E, mesela bizim orada gördüğümüz kadarıyla işte yüz metrelik lokum vardı. Efendim söyleyeyim dört yüz kilo kaymaktan oluşan yapılmıştı. Çeşitli yöresel e, yemeklerin sergilendiği güzel bir etkinlikti. Neler söyleyeceksiniz efendim? Nasıl geçti sizin açınızdan e, gastronomi festivali?
Şimdi iki bin on sekiz yılında e, ilk e, bizim dönem valimiz Mustafa Tutulmaz'la başlamıştı, sizin de bildiğiniz gibi.
Evet.
iki bin on dokuz yılında biz ikincisini yaptıktan sonra UNESCO çalışmaları başladı. Ee, daha sonra pandemi girdi. Biz UNESCO'yu aldıktan sonra e, pandemiden dolayı gerçekleştiremedik. E, geçen yıl üçüncüsünü yapmıştık ama UNESCO'ya girdikten sonra ilki olarak düşünülüyordu. Bu sene de e, yani UNESCO'ya girdikten sonra ikinci, e, aslında dördüncü festivalimizi gerçekleştirdik.
Hı hı.
Tabii yavaş yavaş hani önce insanların e, bu işe bir alışması gerekiyordu.
Hı hı.
E, bu sene her şeyle daha dolu dolu olduk. E, neden? Afyonkarahisar artık e, UNESCO şehri olduğu için beklenti de çok yüksekti. E, tabii TÜRSAB'la Bilal Bey'le de biz yaklaşık e, üç ay önceden çalışmalarına başladık. Uyum içerisinde çalıştık. Farklı neler yapabiliriz dedik.
Hı hı.
E, ve bu seneki temamız da sizin de bildiğiniz gibi bizim mutfağımızda önce insan pişer temasıyla yola çıktık.
Evet.
İşte Mermer mutfağını işleyelim diye. Bizim UNESCO'ya vermiş olduğumuz taahhütler gereği e, Mevlevi mutfağını e, anlatmamız, işlememiz de gerektiği için e, böyle bir tema çok iyi tuttu. Aslında bizim özümüzde, geçmişimizde olan bir e, kültürü e, burada daha iyi yansıttığımızı düşünüyorum. Tabii içerik olarak e, bu sene e, alan kurulumundan tutun da e, işte yüz metrelik lokum Zafer'in yüzüncü yılına e, özgü.
Evet.
yüz metrelik ekmek kadayıfı bizim biliyorsunuz kadayıf kaymak meşhur olduğu için bunu yapalım dedik. Yine sucukla ilgili üç güne biz farklı farklı etkinlikler koyduk. yüz metrelik e, sucukları mermerde pişirerek e, bunun devamını getirdik. E, onun dışında işte çocuklarla ilgili oyun alanlarımız, oyun gruplarımız, onlarla ilgili workshoplarımız, farklı etkinliklerimiz, konserlerimiz, işte e, ünlü yemek yazarları, gurmeleri ve şeflerin hazırlamış olduğu workshoplar, e, inovatif çalışmalar, e, yine liseler, üniversiteler, e, ev hanımları yemek yarışmaları ile ilgili farklı konseptlerle e, dolu dolu bir festival oldu. Bu sene biz TÜRSAB Bilal Bey'le de e, hani hem turizme de kazandıralım bu festivali diye.
Evet.
E, tabii TÜRSAB'ın bize burada çok desteği oldu. E, yani dışarıdan otobüslerle insanlar katılım sağladılar. E, sizin de gördüğünüz gibi üç gün boyunca hava şartlarının ilk iki gün olumsuz olmasına rağmen e, çok ciddi anlamda bir katılım vardı.
Evet.
Yani bizim tahminimize göre üç günde üç yüz elli dört yüz bin kişi bir katılım sağladı. E, o anlamda biz festivalin amacına ulaştığını düşünüyorum. E, tabii yükümüz daha da ağırlaştı. E, yani her geçen yılda bunun üzerine koyarak devam etmek tabii yapmak istiyoruz inşallah.
Koyarak, karta artırarak bir şeyler yapıyorsunuz.
E, bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum.
Peki Bilal Bey, şöyle söyleyelim o zaman. Orada ilginç olan e, anlardan bir tanesi bu dana meselesi mevzusu vardı biliyorsunuz.
Evet.
Bir tonluk, yaklaşık bir tonluk dana.
Evet.
İlk yıl işte ya, yandı bu dana. İşte sonrasında e, kuyuya düşürüldü. Bu yıl işte uçtuk, uçurduk falan denildi. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Buna hakikaten vatandaşın ilgisi de bayağı bir yoğundu.
Ya
Altında çeşitli şovlar falan da yapıldı.
evet, dana bizim artık festivalimizin sembolü oldu. Biz bunu iki bin on sekiz yılında ilk yaptığımızda hani farklı bir şey olsun.
Değil mi? Evet.
Biz etiyle danasıyla meşhur da bir memleketiz.
Evet.
Dana çavurma yapalım dedik. Tabii talihsiz bir olay yaşadık aslında olumsuz gibi görünen ama hani reklamın iyisi kötüsü olmaz mantığında danamız yandı bizim.
Evet.
Dana yandıktan sonra biz biliyorsunuz çok ulusal kanallarda <laughs> çıktık.
İlk yıl sanki böyle dana, dana neden yandı diye bir tepki oluştu ama sonrasında bunun geri dönüşleri de oldu size, değil mi?
Tabii tabii. Evet, geri dönüşler oldu. Tabii çok esprili dönüşler oldu bize.
Evet.
Biz ikincisinde danayı yapmayalım dedik. Ama inanılmaz bir baskı aldık. Hani he, danasız bu iş olmaz.
Bu sefer de galiba halat koptu galiba ikinci yıl.
Evet, <laughs> çukura düştü.
Evet.
Ondan sonra yine sadece biz bir milyon yorum aldık. Ee, O dananın çukura düşmesiyle ilgili.
Hı hı.
E, üçüncüsünde normal yaptık aslında, e, işte bir şey olmadı, bir ses getirmedi.
Hı hı.
E, bu sene yine yapmayalım dedik danayı. <laughs> Dediğim gibi yine baskı vardı.
Bu sefer de e, yüksek bir noktada.
Bu sene de hani yani farklı bir şey olsun, uçuralım mantığında. İşte vinçle yukarıya kaldırdık.
Evet.
İşte et profesörü, Güney Etler'in sahibi Cüneyt Hasan, e, işte şovunu parçaladı. Ondan sonra da biz onu büyük bir tencerede afyon tandırı şeklinde hazırladık. Ertesi günde ikramını gerçekleştirdik.
Peki e, Hamza Bey, dışarıdaki e, algı nasıldı sizin açınızdan? Mesela e, katılımcılar nasıldı? Mesela oraya dışarıdan yemek ustaları birçok şeyler geldi. Nasıl gördüler? Size e, nasıl değerlendirmede bulundular?
Şimdi bizim e, aslında zaten bu festivalin e, amacına ulaşmasını e, en büyük nedenlerinden bir tanesi de biz UNESCO'yu aldığımızdan beri Afyonkarahisar UNESCO'ya nasıl girdi serzenişleri hani biz genel olarak hep duymaktaydık.
Hı hı.
E, bu festival bizim açımızdan da o yüzden önemliydi. Geçen yıl biraz da pandemi nedeniyle hani biz alanı e, geniş tutmak zorunda kaldık. İşte gelen çok fazla görünmedi.
Evet.
Bu sene daha derli toplu, e, hani yemek kültürümüzü daha ön plana çıkaran ürünleri ön plana sergiledik. Tabii yurt içi, yurt dışından gelen bütün katılımcılar gerçekten Afyonkarahisar'ın e, bu işi hak ettiğini, çünkü gerçek mutfağını işte yemek müzeleriyle, coğrafi işaret almış ürünlerimizle, işte yüz metrelik şovlarımızla, kadın kültür evlerimizin üretmiş olduğu ürünlerle, e, yani şehir tamamen bu işe sahip çıktı.
Evet.
E, yani Afyonkarahisar dolu dolu gastronomisini, mutfağını en iyi şekilde tanıttı. E, dışarıdan almış olduğumuz e, dönüşler, döngüler e, çok çok iyi, olumlu. Hani e, etkinliğimize katılan firmalar e, hani bağlantı anlamında çok ciddi bağlantılar yaptı. Tabii festival sonrasında e, onların da memnun olması bizi ziyadesiyle mutlu etti.
Evet.
Amacımız zaten bu yani hani biz sadece kendimiz çalalım, kendimiz oynayalım mantığında değil, yurt içi yurt dışından gelenlere bizim mutfağımızı en iyi şekilde anlatıp buradaki ürünleri de işte kendi restoranlarında, otellerinde veya yurt dışından gelen şeflerimizin oraya bu ürünleri taşıması.
Evet.
Bunu da bu festivalle başlattığımızı düşünüyoruz. İnşallah üzerine koyarak da devam ederiz.
Peki dışarıdaki e, e, insanların bakış açısından yola çıkacak olursak sizden böyle ekstradan hani başkanım şunu da yapsanız daha güzel olur denilen bir şey var mıydı? Yani şu da işin içinde olsaydı daha güzel olurdu, şöyle yapsaydınız daha iyi olurdu denilen bir şey var mı?
Şimdi bu sene tabii ki biz e, festival sonrasında hani e, bu işin duayenlerinden, e, kendi dostlarımızdan öngörülerle ilgili baktığımızda herkes çok olumlu e, dönüşler yaptı bize.
Hı hı.
Tek sıkıntı tarihle ilgili. Hani hava şartları.
Evet.
Biraz daha böyle hani erkene çekilebilir mi? Sıcak bir havada olsaydı çok daha farklı olurdu gibi, e, dönüşler oldu.
Hı hı.
Onun dışında olumsuz hiçbir dönüş almadık. E, ama biz dersimize çalışıyoruz. Hani şimdiden de bu işe erken başlamamız gerekiyor.
Hı hı.
E, erken başlayarak, e, yani üzerine koyarak <clears throat> dediğimiz olay. Çünkü artık çıtayı çok yükseğe koyduk.
Evet.
E, tekrar üzerine koyarak çalışmalarımızı devam ediyoruz.
Tarih konusu dediğinizde mesela bir önceki yıl on yedi, yani yaklaşık on altı on yedi, on dört on yedi Ekim'di.
on dört on yedi Ekim'di.
Bu yıl e, yedi sekiz dokuz Ekim tarihleri arasında yapıldı. Bu tarihte bir standardı yakalayacak mıyız? Yani bir önceki yıl mesela e, e, bir hafta sonrasında, yani bu yıl tarihine bakacak olursak bir hafta sonrasında yapılmış oldu ama geçen bir önceki yılda, yani e, bu yılda e, daha erken, bir hafta erken yapıldı.
Evet.
Bunda standart bir tarih uygulaması olacak mı yani ilerleyen yıllarda?
İşte aslında bizim istediğimiz böyle standart bir tarih olmaz ama hava şartlarını bilemiyoruz. Geçen yıl on dört on yedi Ekim'de yaptık. Hava güzeldi.
Evet.
Bizim festival tarihinde ilk iki gün kötü, üçüncü gün evet.
İlk iki gün kapalıydı. Biraz yağmurluydu tabii.
Üçüncü gün çok iyiydi. Ee, mesela festival bitti. Hala havalar çok güzel gibi.
Evet.
Tabi bunu da bilemiyoruz. Şimdi Haziran ayı diye düşünüyoruz ama baktığımız zaman Haziran'da yağmurlu geçebiliyor.
Hava şartları. Sıcak, hava çok sıcak da olabiliyor.
Çünkü iklimler kaydı.
Doğru. Evet.
Ee, işte bununla ilgili bir tekrar değerlendirme toplantımız olacak. Ee, Valinin başkanlığında, belediye başkanımızla birlikte.
Hı hı. Evet.
İşte orada komisyonla birlikte artık hangi tarihi uygun görülürse ona göre uygun bir tarih belirlemeyi düşünüyoruz.
Peki e, Hamza Bey, şöyle söyleyeyim. E, biz gastronomi şehri olarak Türkiye'de üçüncüyüz galiba, değil mi?
Evet.
Üçüncüyüz. Dünyada otuz altıncıydık.
otuz altıncı şu an kırk yedinci olduk.
Şimdi e, bu yeni ilavelerden sonra bizim sıralamamızda bir değişiklik var mı?
Yeni ilaveler oldu geçtiğimiz yıl. Yok, biz yine otuz altıncı şehir olarak devam ediyoruz.
Mesela evet.
Ama şu anda dünya genelinde kırk yedi yok, kırk yedi şehir gastronomi şehri.
kırk yedinci sıradayız. Dünya genelinde kırk yedi şehir.
Evet.
Peki bununla alakalı olarak e, ek olarak şunu da sorayım size. E, patentli ürünlerimiz arasında bir değişiklik var mı? Yaklaşık yirmi beş ürünümüz, bizim yöresel ürünümüz patent almıştı. E, bunu zaman zaman Afyonkarahisar Belediyesi de dile getiriyor. İşte şu ürünümüzü patentledik, şunu işte yeni patentini aldık falan gibi.
Evet.
E, patentli ürünlerimiz arasında sayı kaç şu anda?
Şu anda, e, en son rakam otuz ikiye ulaştı.
Evet.
Başvuru aşamasında olan ürünlerimizle birlikte, e, yani bu yıl sonuna kadar herhalde bir elliye altmışa ulaşırız diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, tabi belediye başkanımızın da söylediği gibi iki yıl içerisinde doksan dokuz ürünümüze tescil almayı düşünüyoruz.
Yani doksan dokuz ürünün doksan dokuzun tamamına tescil alınacak diyorsunuz.
Evet, tescil alınacak onlarla ilgili.
Ee, peki e, diğer iller, e, mesela Hatay galiba biliyorum, bildiğim kadarıyla gastronomi şehri, doğru mu?
Gaziantep, Hatay, Afyon.
Gaziantep, Hatay ve Afyon. Diğer illerle nasıl bir e, çalışma içerisindeyiz? Onlarla bir ortak bir çalışma oluyor mu? Mesela onların yaptığı festivallere de katılım sağlanıyor mu? Afyon'dan da destek veriliyor mu? Veya onlar bize destek veriyor mu acaba? Mesela bizim burada işte bu, bu gastronomi festivalinde görmüştük. Gaziantep'ten ve Hatay'dan da katılımlar olmuştu galiba.
Evet.
Nasıl bir destek var mesela?
Şimdi bizden önce Eylül on beş gibi Gaziantep yaptı. Onlar da dördüncüsünü gerçekleştirdi. Biz Bilal Bey'le birlikte o festivale de katıldık, ziyaret ettik.
Hı hı.
Baktık neler yapabiliriz. Hani orada almamız gerekenleri aldık, eksileri artıları değerlendirdik. Tabii belediye olarak e, Antep Festivali'nde e, Afyonkarahisar Belediyesi de katıldı. Bir stand açtı. Orada Afyon ürünlerinin tanıtımını gerçekleştirdi.
Hı hı.
E, Hatay bir festival gerçekleştirmedi. Expo diye bir etkinlik gerçekleşti.
Hı hı.
Oraya yine katılım sağladı tabii. Belediyemiz de katılım sağladı. Bizim festivalimize de yani hem Antep hem Hatay hem de diğer illerden bu sene beş altı tane konuk ilimiz vardı.
Hı hı.
Bunları da çoğaltarak devam etmek istiyoruz. Onlarla ilgili işbirliği konusuna geldiğimizde tabii ortak yani UNESCO tescilli gastronomi şeyleri olarak bir proje yapılmadı.
Hı hı.
Böyle bir öngörü var ama altyapısı henüz daha oluşturulmadı.
Peki e, eksiklik anlamında yani Afyonkarahisar sadece gastronomi festivali e, alanında yeterli mi sizce? Mesela daha yani sadece biz e, örnek vereyim yani yılda bir sefer üç gün boyunca bir gastronomi festivali yapacağız. Ondan sonrası bir yıl sonra tekrar bir festivale hazırlanacak. E, bunun dışında neler yapılabilir? Sizin e, gördüğünüz eksiklik var mı? Mesela ya da talepte bulunacağınız buradan e, ekranları vasıtasıyla bizi izleyen yetkililerimize neler söyleyebilirsiniz? Hani bunu unutturmamak lazım. Sadece festivalle kalmamak lazım.
Tabii kesinlikle öyle. E, bu sadece festivalle kalmamalı.
Evet.
Hani yılda bir defa biz festival yaptık.
Evet.
E, bu iş oldu bittiye getirmememiz lazım.
Evet.
E, bununla ilgili yıl içerisinde üç tane dört tane farklı etkinlikler yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, biz e, festivalden yaklaşık bir hafta sonra e, vali yardımcımız, belediye başkan yardımcımızla birlikte e, valilikte bir değerlendirme toplantısı yaptık. Bunu orada da dile getirdik.
Hı hı.
İşte yılda üç e, festivalle dört olabilir. E, farklı etkinlikle e, bunu desteklememiz gerekiyor.
Yani ana festival zaten belli bir tarihte yapılacak ama diğerlerinin de mesela en azından unutturmamak adına, gündemde kalmak adına veya işte gastronomi.
Tabii o belli. Tabii tabii bunlarla ilgili evet ciddi çalışmalar yapmamız gerekiyor. Ne olabilir? Mesela bir gastronomi çalıştayı yapılabilir.
Evet.
İşte Afyon'un e, ürünlerinin envanteri çıkartılabilir. Hani bunlarla ilgili böyle çeşitli etkinliklerle bunu desteklememiz gerekiyor.
Hı hı.
E, bakalım onunla ilgili de görüşmemiz devam ediyor. İnşallah e, o gibi projelerimiz de var.
Peki. Değerli izleyenler, e, bugünkü konuğumuz e, Profesyonel Aşçılar Derneği Başkanı Sayın Hamza Kalkan'ı konuk ettik. Kendisine verdiği bilgilerden ve sorularımıza aldığımız cevaplardan dolayı teşekkür ediyoruz. E, bakalım bir başka programda kimle e, birlikte olacağız. Hoşça kalın diyoruz şimdilik.